Bir iki yer baktım aslında ama çok içime sinen bir yer bulamadım Elif. Bakmaya devam ediyorum.
Eve dönmemekte kararlısın yani hala.
Yok, o baban o evde olduğu müddetçe ben oraya dönmem kızım.
Oo.
Ay geldi meymenetsiz.
Afiyet olsun. Kızım, bilseydim kahvaltıya geleceğini ben de erken gelirdim.
Ayla teyzeyi görmeye geldim. Gördüğün gibi.
Sen umurumda değilsin diyorsun yani.
Bana babalık yapmayan birisini umursamam. Sence de garip olmaz mı baba?
Kızım başlama istersen yine ha? Hem bu konuları Ayla Hanım'ın yanında değil de evde biz bizeyken konuşalım.
Ev derken? Hani şu senin çöreklendiğin, üstüne konduğun evden mi bahsediyorsun? Yok ben almayayım. Ayla teyze ben seninle yaşayabilir miyim? Yani eğer sen de istersen tabii.
Olur tabii ki kızım. Çok mutlu olurum. Tabii ki yaşayabilirsin.
Nasıl yani ya? Sen şimdi kardeşinle babanla yaşamak yerine hiç tanımadığın birisiyle mi yaşamak istiyorsun?
Pardon da Gökhan Bey. Siz hayatımıza çöreklenene kadar biz zaten birlikte yaşıyorduk. Çok da güzel yaşıyorduk. Hem ayrıca Elif çok iyi biliyor benim onu Berk'ten ayrı tutmadığımı. O yüzden eğer benimle yaşamak istiyorsa başımın üstünde yeri var. Kızım ben sana bir yer bulur bulmaz haber vereceğim, tamam mı? Merak etme.
Ya Ayla teyzeciğim. Sen hayatımda gördüğüm en güzel detaysın ya.
Ay yerim seni.
Oh seni çok seviyorum. Ben okula geciktim o zaman gidiyorum.
Tamam, tamam hadi geç kalma, iyi dersler. Ha, Elif, Elif, Elif kızım harçlığın var mı?
Var.
Ha, tamam. Ne bakıyorsun? Aa, gözlerini dikmiş öyle. Ne oldu, bir problem mi var?
Ben senin ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum da... sen şimdi aklın sıra bana ceza kesiyorsun değil mi? Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Yemezler.
Anlamadım.
E tabii şimdi. Ben senin oğlunu aldım. Sen de benim kızımı alıyorsun değil mi? Senin bütün şovun bundan.
Çok haklısın. Doğru. Bin bir türlü yalanla dolanla benim oğlumun aklını çeldin. Onu benden aldın. Kabul. Ama bir konuda yanılıyorsun. Elif bırak seninle aynı evde yaşamayı, seni babası olarak bile görmüyor be. Ne anlatıyorsun sen? Allah Allah. Önünde sonunda benim oğlumun geleceği yerde benim yanım. Anladın? Heh. Hadi bakalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.